Beylikdüzü'nde yaşayan çok kıymetli komşularımız, değerli hemşehrilerim, sizleri Beylikdüzü AK Parti İlçe Başkanlığı adına saygıyla, hürmetle selamlıyorum. Bugün Eylül ayı belediye meclisimizi Grup Başkan Vekilimiz Sayın Tahir Abuş ve meclis üyelerimizle birlikte icra etmek için sabah Beylikdüzü Belediyesi'ndeydik. Bizler milletimizin bize emanet ettiği temsil görevini her zaman ciddiyetle ve sorumluluk bilinciyle yerine getirdik. Belediye meclisi ortak akılla kararların alındığı, şehrimizin geleceği için fikirlerin konuşulduğu bir yer olmalıdır. Ancak ne yazık ki bugün Cumhuriyet Halk Partili Belediye Başkan Vekilinin meclisi yönetme tarzı, demokratik işleyişe ve ortak iradeye hiç yakışmadı. Vermiş olduğumuz önergeler ki bunlar komşularımızın refahı ve Beylikdüzü'nün geleceği adına verdiğimiz önergeler dikkate alınmamış, halkın yararına sunduğumuz teklifler hiçe sayılmıştır. Bu durum sadece bizlerin değil, bu şehre hizmet bekleyen vatandaşlarımızın iradesinin de yok sayılması anlamına gelmektedir. Ve verdiğimiz 3 önergenin neticesinde maalesef bunlar meclis komisyonuna havale edilmesi gerekip orada araştırılması ve yanlış bir şey varsa düzeltilmesi gerekirken başkan vekilinin tutumuyla birlikte önergeler reddedilmiş ve direkt irade hiçe sayılmıştır. Bizler de AK Parti Beylikdüzü Meclis Grubu olarak bu yanlış tutuma karşı demokratik hakkımızı sözlü olarak ifade ettik ama karşılık bulmayınca mecliste daha fazla durmamızın bir anlamı olmadığına kanaat getirdik. Buradaki asıl mesajımız halkın sözünü Beylikdüzü'ndeki komşularımızın geleceği hakkındaki tutumları, sözleri, davranışları susturamazsınız. Şunu özellikle ifade etmek isterim ki bizim tepkimiz asla Cumhuriyet Halk Partisi'ne oy veren ya da vermeyen hiçbir vatandaşımıza olamaz. Tam aksine burada yaşayan tüm vatandaşlarımızın iradesine daha güçlü sahip çıkmak için bu tavrı ortaya koyduk. Bizim anlayışımızda öfke yok, kırgınlık yok, çözüm için ısrar, adalet için mücadele vardır. Kentimizin geleceğini ilgilendiren her konuda ortak akıldan ve demokrasiden vazgeçmeyeceğiz. Vatandaşlarımız müsterih olsun, biz onların sesi olmaya devam edeceğiz. Bu sunduğumuz önergelerle ilgili Beylikdüzü'ndeki kaçak yapılar, rant düzeniyle ilgili hakkımızı da yargıda, hukukta arama sözünü buradan komşularımıza iletmek istiyorum. Ve grup başkan vekilimize, saygıdeğer meclis üyelerimize de bu güçlü tavrı ortaya koydukları için, milletimizin emanetine sahip çıktıkları için tekrar çok teşekkür ediyor. Sizleri saygıyla, hürmetle selamlıyorum.
Fikir Fabrikası'nın dumansız beyin sanayi ile yenilikçi ve sınır tanımayan en iyi performansı sergileyen makineler aracılığıyla sizin için de bir fikri vardır. Açık hava reklamcılığı, grafik tasarım, lazer kazıma, matbaa, organizasyon, davet, ofis kırtasiye, fotoğraf çekimleri ve öncü olduğumuz birçok avantajlı hizmetlerimizden yararlanmak için sadece bir tık kadar uzağınızdayız. Fikir Fabrikası. Siz hayal ettikçe o yaratır.